İslam'da el öpmenin yeri nedir? Bayramlarda bunun sıkıntısını çekiyoruz. Mesela bir kadın kayın babasının elini öpebilir mi? El öpme din değil, adettir. Yani bazı şeyler dinin emridir, bazı şeyler örfün emridir. İslam'da örflerin bir kıymeti var mıdır? Vardır. Hatta Şafii fıkhının dayandığı dört temel esastan birisi, ana kaide yani, el adetu muhakkeme, yani adetlere göre hüküm verilir kaidesidir. Yani adetler önemlidir. Dolayısıyla el öpmek adetlerimizde var. Yani Araplarda azdır. Araplarda alimlerin elini öperler ama mesela öyle büyüklerinin falan pek öpme yoktur yani. Hatta Arapçada abi kelimesi bile yoktur yani. İlginç. Çok çok zengin bir dil olduğu halde Arapça. Abi kelimesi yoktur yani. Tek bir kelime yoktur yani. Eh kebir derler ama o yani büyük kardeş demek o. Yani tek özel bir kelimesi yoktur. Yani bu gibi konularda adetlerde fark olur yani. Onlar diyelim ki belki abisinin elini öpmüyor Arap. Ama bizde öyle değildir yani, bizde öpülür. Yani mesela orada diyelim ki amcasının elini öpmüyor. Bizde öpülür yani. Yani biz bu adetlere uymalıyız. Çünkü adet İslam'a aykırı bir şey değilse ona uymalıyız yani. Bizim adetlerimizde büyüklere hürmet biraz daha fazla. Bu kötü bir şey değil. İyi bir şey. Yani insan büyüğünün elini öptüğü zaman bir şey meydana gelir, arada bir muhabbet meydana gelir yani. Yani mesela Allah Azze ve Celle meleklerin Adem'e secde ettiğini söylüyor. Yani bırakın el öpmeyi, melekler Adem'e secde bile ettiler. Neden? Çünkü Adem'in bir vazifesi var. Allah'ı temsil ediyor, Allah'ın halifesi. İki, Adem'e ilim verilmiş. Demek ki vazifesi önemli olana, ilim sahibi olana Allah melekleri secde ettirmiş. Demek ki var böyle bir şey yani.
Ha şimdi kadın kayınbabasının elini öper mi? Eğer güveniyorsa kayınbabasına, dürüst, temiz, namuslu bir insansa öpebilir. Çünkü kayınbabasıyla evlenmesi ebediyen haramdır. Kayınbabası kendisine ebediyen haramdır. Kocasıyla evlendiği anda, nikah kıydığı anda kayınbabası kendisine ebedi haram olur. Erkek bir kadınla nikah kıydığı anda onun anası yani kaynanası kendisine ebediyen haram olur. Kayınbaba ebediyen haramdır. Yani sırf nikahla bile haram olur. Cima gerçekleşmese, düğün olmasa bile yani nikahla bile ebediyen haramdır. Onun için kayınbabasıyla kadın veya kaynanasıyla erkek mesela uzun yola gidebilirler, seyahat edebilirler. Bir evde beraber kalabilirler. Ama eğer güvenmiyorsa kayınbabasına veya erkek kaynanasına veya kadın damadına, yani kaynana damadına, o zaman tabii caiz olmaz. Bu caiz olmaması kayınbaba olduğu için değil, güvenilmez bir insan olduğu içindir. Normalde ebediyen haram olduğu için caizdir. Ama bazen haramlar başka bir sebepten dolayı haram olurlar. Normalde helal iken o adam dürüst bir insan değil, namuslu bir insan değil. Öyle insanlar var ki kendi kızına bile sarkıntılık yapıyor. Kendi kızı, öz kızı yani. Kendi kız kardeşine. Yani şimdi size tabii her şey mesela gelip sormazlar. Bize gelip her şeyi soruyor millet. Ondan biliyorum ya. Neler neler, ne iğrenç olaylar yani. Kendi kız kardeşiyle zina eden var. Kendi kızıyla zina eden telefon açıyor. Diyor babam benden her gün zina ediyor. Ne yapayım? Öldüreyim mi bu adamı? Ne yapayım? Ne yapmalıyım? Şimdi bırakın kayınbabayı, böyle bir adam baba olsa onunla aynı evde kalamaz. Seyahat edemez. Yalnız kalamaz. Burada haramlığın sebebi nedir? Bu adamın güvenilmez bir insan oluşudur.
Güvenilmez bir insan değilse normalde kayınbabasının elini öpebilir. Güvenilir bir insan kendisine yabancı olsa, namahrem olsa yani, evlenmesi helal olsa yani, güvenilir bir insan olsa bile onunla yalnız kalamaz, onun elini öpemez. Güvenilir bir insan olsa bile onun elini öpemez kadın, onunla yalnız kalamaz, tek başına kalamaz. Çünkü yasaklanmıştır. Bu namahrem olduğu için. Ama kayınbaba konusunda demin dediğim gibi kayınbabayla normalde elini de öpebilir, beraber de aynı evde kalabilir. Onun yanında başını açabilir. Ama güvenilir bir insansa, güvenilir bir insan değilse onunla elini de öpemez, yanında da kalamaz. Çünkü var böyle insanlar. Güvenilmez insanlar var. İğrenç insanlar var. Çok iğrenç insanlar var. İnsan demeye bin şahit lazım. Hayvandan aşağı. Yani Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin. Yani adam gelip bana soruyor. Hocam diyor, benim diyor babam, kızım, ufacık kızı daha o zaman daha ufak çocuktu. Kızım orasını burasını okşuyor diyor. Ne yapayım ben bu babayı diyor. Ya? Neler var yani. Şimdi böyle bir babanın yanında kızını bırakmayacaksın demek ki. Torununu ya yani torununa yapıyor böyle şeyleri. Böyle bir durum yoksa normalde kayınbaba ebediyen haramdır. O yüzden de onun yanında kalabilir, elini öpebilir ve örf adetlerimizde de bu böyledir. Gelin kayınbabasının, kaynanasının elini öpmezse evde kavga çıkar. Onun için kavgaya gerek yok. Dürüst, namuslu bir insansa onun kızıdır artık kendisi. Kendisinin babası gibidir. Elini öpsün yani.